Arkadaşlar merhabalar arkadaşlar. Bugün kış için közlemelik patlıcanlarımı aldım ve bunun konservesini yapacağım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Evde yapacağım. Hep birlikte yapalım. Közmatikte közleyeceğim. Bunun için öncelikle patlıcanlarımı yıkadım ve kürdanla delikler açıyorum patlıcanımda. Bütün patlıcanlarımı aynı şekilde hazırlıyorum. Bütün patlıcanlarımı bu şekilde kürdanla deleceğim. Közmatiğimde közlemek için ve sonrasında biberlerimi de yine aynı şekilde delikler açarak, çok olmasına gerek yok, havası çıksın diye bu şekilde delerek közmatiğime yerleştireceğim ve öncelikle közleme işlemini yapacağım. Hadi hep birlikte yapalım. Ocaküstü közmatiğimi ocağa aldım arkadaşlar. Deldiğim patlıcanlarımı üzerine yerleştiriyorum. Fırında da közleyebilirsiniz. En azından ocakta bir tık daha is tadı geldiği için ben ocak tercih ediyorum. Nasıl dilerseniz. Şöyle çekersem hatta şuraya bir tane daha aldırabilirim. Artık patlıcanlarımız közlendi arkadaşlar. Onları hemen alıyorum. Yine de ocağımın altını kısıyorum şöyle bir. Sonrasında direkt biberlerimi közlemeye başlıyorum.
Biberlerimizi de aynı şekilde közlüyoruz. Şuraya bir tane daha, hiç zorlamaya gerek yok. Daha çok fazla var. Ben size birer tane gösteriyorum sadece. Bu şekilde biberlerimi de tekrar altını açıyorum ocağımın. Közlemeye başlıyoruz. Artık biberlerimiz de közlendi arkadaşlar. Onları da alıyorum. Ocak iyice ısındığı için çatalla alıyorum. Evet, patlıcanlarımız ve biberlerimiz artık közlendi, hazır. Şimdi onları soyup konserve için hazırlayacağız hep birlikte. Patlıcanlarımızı soyduk arkadaşlar. Borcama aldık. Ben şöyle bütün patlıcanlarımı bıçağımla kıyarak hazırlıyorum. Bu şekilde parçalıyorum. Zaten çok güzel bir şekilde közlenmiş, gayet yumuşak. Keskin bir bıçakla tek tek doğramak yerine bu şekilde parçalayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi patlıcanım hazır. Şimdi de biberlerimizin dış kabuğunu soyalım. Onları da hazırlayalım ve doğrayalım.
Evet, biberlerimizi de doğradık. Son olarak artık tuzunu ve yağını ekleyeceğim. Normal bir salataya koyduğunuz kadar arkadaşlar şu şekilde biraz yağ ekliyorum. Patlıcanınızın ve biberinizin miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Normal salataya koyduğumuz kadar yağ ekledim. Aşırı eklemiyorum çünkü üzerine de ekleyeceğim. Ve hemen üzerine yine çok olmayacak şekilde şöyle biraz da tuz. Ve güzelce karıştırıyorum. Artık patlıcan karışımımız hazır. Artık kavanozlamaya geçiyoruz. Ben küçük kavanozlar kullanıyorum çünkü iki kişiyiz. Bunlar bize yeterli geliyor. Kavanozlarımı güzelce dolduruyorum. Daha öncesinde yıkadım, kapaklarını kaynattım arkadaşlar. Hiçbir şekilde hava almaması lazım. Sıfır kapak kullanmanızı tavsiye ederim. Ben genelde öyle yapıyorum. Şu şekilde tam kapağın üstüne çıkmayacak şekilde doldurdum.
Yine de yanlardan çekerek dipte kalan havayı alıyorum. Bir bıçak yardımıyla şu şekilde dibe girerek dipte kalan havayı alıyorum arkadaşlar. Burada önemli olan üstünün tamamen yağ ile kaplanması. Üzerine yağ ekliyorum. Bu kadar. Kapağımızı da güzel bir şekilde sıkıca kapatıyoruz. Birinci kavanozum hazır. Bu şekilde diğer kavanozlarımı da hazırlıyorum. Dediğim gibi önemli olan hiçbir şekilde hava almaması. Hava almadığı sürece kışın lezzetli tüketebilirsiniz. Zaten eğer hava alırsa mutlaka kokusunda ve tadında değişmeye sebep olacaktır. Oradan da anlayabilirsiniz. Böyle koydum. Yine dipte boşluk kalmaması adına, havasını almak adına bıçakla kenarlarından çektirerek tekrar düzlüyorum. Ve üzerini komple kapatacak kadar yağ ekliyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Tamamdır. Gördüğünüz gibi bu şekilde kavanozlarımı hazırlıyorum. Evet, artık köz patlıcan konservelerimiz kışa hazırlar. Onları kilerime kaldıracağım. İnşallah ağız tadıyla tüketmek nasip olur diyelim. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Herhangi bir sorunuz, yönelteceğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.